Herkese merhaba. Sinan Aydın'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig 2021-2022 Ahmet Çalık sezonunda 37. haftada İttifak Holding Konyaspor'la Atakaş Hatayspor karşı karşıya geldi. Maçı ev sahibi İttifak Holding Konyaspor 3-1 kazandı ve ikincilik yarışını son haftaya taşıdı. İkincilik yarışı gerçekten son haftada nefes kesecek gibi görünüyor. Bu çok net. Konyaspor buradan aldığı puanla beraber 67 puana yükseldi. Fenerbahçe ise Karagümrük karşısında puan kaybetti ve 70 puanda her iki takım arasında sadece 3 puanlık fark var. Fenerbahçe'nin Malatyaspor deplasmanından sadece 1 puan alması yetecek ama İttifak Holding Konyaspor'un da son maç son dakikaya kadar ikincilik yarışını kovalayacağını söyleyelim. Atakaş Hatayspor ise uzun haftadır kazanamıyor. Son galibiyetini 29. haftada kendi seyircisi önünde Karagümrük karşısında almıştı, hatırlayacaksınız. Ve açık konuşmak gerekirse Ömer Erdoğan takımda bazı şeyleri çözemiyor. Ki çözebilecek gibi de görünmüyor bana sorarsanız. Çünkü bir takımın haftalardır kazanamaması, haftalardır iyi sonuçlar alamaması, hatta iyi oyun oynayamaması çok açıklanabilecek bir şey değil. Zaten Ömer Erdoğan da bunun çok açıklamasını yapamıyor. Ben açıkçası geçen hafta Trabzonspor'un şampiyonluğuyla ilgili o kadar cümleye hazırlanacağına, o kadar söze hazırlanacağına keşke takımını hazırlayabilse düşüncesindeyim. Çünkü yani ben anlamıyorum bu Türkiye'deki genç teknik direktörlerin Trabzonspor şampiyonluğunu konuşmasını. Kendi takımlarınıza bakın. Yani kendi takımlarınızla ilgilenin. Hatayspor tel tel dökülüyor. Geçen senenin en flash takımıydı. Yine Ömer Erdoğan vardı bu takımın başında. Bugün yine Ömer Erdoğan var ama işler kötü gidiyor. 11. sırada Hatayspor. Yani bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Mesela Sivasspor ve Galatasaray yarın maçlarını kazansa Atakaş Hatayspor 13.lüğe kadar gerileyebilir. Yani böyle şey olur mu? Biraz bunlara bakmaları lazım. İlgilenmeyin siz Trabzonspor'un şampiyon. Tamam, Trabzonspor şampiyon oldu, bitti. O sizi ilgilendirmez. Sizin renginiz bordo beyaz, bordo mavi değil. Peki bakalım şöyle bir istatistiklere. Toplam 22 şutu var Konyaspor'un. 7'si kaleyi buldu. 3 tanesi de gol oldu zaten. Hatayspor'unsa tek isabetli şutu var. 7 şut girişiminden. Bunun dışında toplu oynama oranında 66'ya 34 Konyaspor'un ezici üstünlüğü var. Zaten maçın başından son bölümüne kadar daha çok isteyen, daha çok arzulayan ev sahibi İttifak Holding Konyaspor'du. 458 pas yapmış Konyaspor. Konuk ekip Hatayspor ise 244 pasta kalmış. Yani istatistikler bile Aslına bakarsanız bazı şeyler açıklıyor. Mamediou formsuz, El Kaabi formsuz. İşte ne bileyim yani Lobjanidze formsuz. Bu oyuncular nasıl performans olarak geriye gittiler? Bence Ömer Erdoğan'ın dediğim gibi bunu düşünmesi lazım. Tabii bir hafta kaldı. Bence Ömer Erdoğan kafasında ligi bitirdiği için ne de olsa şampiyon belli ona göre. Ondan sonra maçları oynamanın çok bir önemi yok. Artık prestij için buradalar. Yani böyle bir bakış açısı olabilir mi? Kesinlikle kabul etmiyorum ve bunu çok sağlıklı bulmuyorum. Umarım Ömer Erdoğan kendine gelir. En kibar şekilde bunu söylemek istiyorum. Aslında daha da söylemek istediklerim var ama olacak gibi değil. Neyse. Evet, pozisyonlara bakalım. 6. dakika Ahmetoviç'ten savunma arkasına Mihailak aldı. İçeri çevirdi. Münir ıskaladı. Onun da bu arada formu düşük. Bytyqi golü attı. Önce offside kararı geldi. Ardından VAR'da Hakan Ceylan inceledi ve gol kararı. 15. dakika Hatayspor bir penaltı kullandı. Kaleci kurtardı. Devamında gol oldu ama o penaltının tekrarlanmasına hükmedildi ve topun başına Ayup El Kaabi geldi. O da Panenka penaltısı attı. 1-1'lik eşitlik geldi maça. 73. dakika Ahmetoviç'ten çok güzel bir ara pas. Mihailak hareketlendi. Çaprazdan vurdu. 2-1 öne geçirdi Konyaspor'u ve 87. dakika Soner Dikmen sağ kanattan topu yaklaşık bir 20-25 metre sürdü. Daha sonra da içeri çevirdi ve Ahmet Hasan gol attı. Aynı zamanda skoru 3-1'e getirdi. Konyaspor ikincilik yarışında önemli bir 3 puan aldı. Haftaya Beşiktaş'la karşılaşacaklar. Çok kolay bir maç değil ama Beşiktaş'ın eksiklerini göz önünde bulundurursak Konyaspor'un oradan 3 puan alması hedefi var. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Spor Toto Süper Lig'de 37. hafta heyecanını Sinan Aydın'ın YouTube kanalında yaşamayı sürdüreceğiz.